Kardeşim, eğer bana sorarsan Vasudev'in bu tavsiyesini kabul etmeliyiz. Dinle dostum. Bana sorarsan eğer Pandavalardan sonsuza kadar kurtulmayı başarırsak, o zaman bu tavsiye çok işe yarar.
Yeter Karn. Yeter. Bu imkansız. Bugün sarayda taç giyme törenime engel olmanı henüz unutmuş değilim.
Gerginlik hem savaşçılar hem de yay için çok önemlidir Vasudev. Bir savaşçı gergin değilse girdiği savaşları kazanamaz. Ve eğer yayın ipi yeterince gergin değilse
Çok doğru bir şey söyledin Arjun. Ancak yine de bir savaşçı kendini fazla gergin hissederse, bu gerginlik savaşçıyı yayın ipini koparır.
Bu savaşı kazanmak için bir şatriya olmak gerekmediği kanıtlanacak. Bir şans verildiği zaman neler yapabileceğini herkes görecek ve bunu asla unutmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.